Hadi gelin ASMR oyunu oynayalım. İlk önce markete girelim. Rastgele bir şey seçelim. Buradan mı seçsem? Yoksa buradan mı? Hiçbirisinden. Bu hayaletin üstündeki yemeği alacağım. Bir de bu hayaletin üstündekini alayım. Bununkini de alayım. Ve bence yeter bu kadar. Burası da neresi böyle? Zili çalayım. Açın kapıyı. Yeter artık, açın şu kapıyı. Bu ne? Neler oluyor? Neyse yemekleri yiyelim. Bu ne? Aa, korkuyorum. Olamaz yarasalar. Neyse ki gitmişler. Hızlı yiyelim. Şükürler olsun ki yemek bitti. Paramızı alalım. Şimdi ne yapalım? Ah, buldum. Şimdi de yemekleri biz yapalım. Hadi başlayalım. Ne zaman başlayacak? Başladık. Gelin göz satın alalım.
Satın aldık. Hadi gözleri koyalım. Ve pişirelim. Hadi kızartalım. Kızarttık. Hadi başlayalım. Gözlerime neler oluyor? Çok garip. Devam edelim. Hızlandırıyorum. Sonunda bitti. Paramızı alalım. Aldık. Üçüncü güne geçtik. Paramızı da aldık. Markete girelim. Sonunda açıldı. Ne alalım? Rastgele şeyler seçelim. Her şeyi seçtim, şimdi de ödeyelim. Kartı okutalım. Şimdi de hepsini yiyelim. Açtık. Neler oluyor? Galiba korktum. Civcivim de korktu. Bunu sevdim. Oyun donuyor. Ben en iyisi buraları hızlandırayım. Yemeğimiz bitti. Paramızı alalım. Videonun sonuna geldik. 2 için 10 yeter. Çünkü videoya çok uğraştım. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Lütfen atar mısın? Atmak bir saniyeni bile almaz. Uğraştığım videonun emeğini lütfen verin. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler, görüşürüz. Seviliyorsunuz.